Evet doktor. Aa, bu arada herkese merhabalar arkadaşlar. Acaba şimdi bir hasta gelecek mi? Telefonum çalıyor. Aç. Merhaba. Nasıl? Çocuğunuzun fena ateşi mi çıktı? Tamam. Saat kaça randevunuz vardı? Saat beşe. Şu an beş buçuk ama siz yine de yedi beş geçe gelebilir misiniz? Tamam, görüşürüz, görüşürüz. Hadi görüşürüz. Aa, bilgisayarımdan bir mesaj geldi. Ay, saatimden, saatimden bir mesaj geldi. Bakayım. E, bu neden çevrilmiyor? Allah Allah. Hmm. Aa, saat şu an hemen gelmeniz lazım hanımefendi. Çünkü saat şu an saat şu an aa geçmiş bile. Hemen dın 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 hastanız gelmiştir. Hmm, gel bakalım. Gel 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 gel. Hemen şuraya tutturalım seni. Gel bakalım. Çok mu ateşimiz var? Tamam. Hemen çantamı alayım. Şöyle bir atar mısın? Hemen çantamı alayım şuradan. Form kağıtlarım. Ateş ölçücüm. Ama ilk bir e, kontrol için. İlk bir kontrolde biz e, ilk kontrol yapacağımızda bunu yapıyoruz. O yüzden ilk koltuk altından bu nasıl açılıyordu? Neyse. Şöyle hemen. Oo, çok ateşimiz var. Bir de bununla bakalım. Ama burada e, ateş yok. Aa, açmayı unutmuşum. Cıgıt. Çok ateşi var. Yüzde seksen dokuz.
Hemen form kağıtlarımdan bakmam lazım. İsminiz neydi? Aa, Ekim mi? Tamam. Nerede isminiz? Bulamadım da. Ee, şuraya bir bakayım. Heh, burada. Tamam. Hemen kan almaya geçiyorum. Hiçbir şey olmayacak, tamam mı? Ben seni zaten şimdi uyutacağım. Şuradan uyutma sopamızı alalım. Hadi bakalım. Bu sıvıyı yiyince uyuyacaksın, tamam mı? Şuradan sileyim. Hadi şimdi iğne yapma zamanı. Şuradan iğnemizi alalım. İlk şuradan ilacımızı alıyoruz. Şöyle. Bir şey yok, tamam mı? Aa, zaten şurasında da iz varmış. Aa, ilk kolunu tık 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 tık. Hemen şöyle iğnemizi vurayım. Tık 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 tık. Bir şey yok, bir şey yok. Bir şey yok, bir şey yok. Bir şey. Heh. Bak bitti. Bu kadar basit.
Evet, aşısını yaptık.
Şimdi biraz süt içirelim ki. Hadi.
Uyuttun ama.
Nasıl?
Bebeği uyuttun ya az önce.
He, işte bunun içindeki şey onu uyandırıyor. He, uyandı.
Ateşi düştü mü şimdi?
Görüşürüz. Evet, düştü.
Çok teşekkür ederiz doktor hanım.
Teşekkürler. İkinci hasta.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Ya baba daha şu var. Şimdi ikinci hastamız.
İyi günler dileyelim. Evet, biz ikinci hastaya bakarken iyi günler diliyoruz.
Hayır.
Tamam, ona da bak o zaman az bir şey.
Şimdi bu çocuğumuzun ne hastası var?
O da kanını almanız gerekiyor doktor hanım. Tahlil, tahlil yapılacak.
Kanı.
Bir sıkıntısı yok ama rutin kontrole getirdik kızımızı Niloya'yı. Kan alıp onun tahlillerinin yapılması lazım.
Tamam. Kan alıp yerine güzel bir kan mı ekleyeceğim?
Hayır, öyle olmuyor.
Nasıl?
Kan alıp laboratuvara gönderiliyor.
Anladım. Tamam.
Sen karıştırdın iyice olayları.
Şimdi e, böyle kontrole gelenlerden biz normal böyle ilaç almıyoruz. Şunun gibi bir ilaç alıyoruz. Yani iki ilaç sıkmamız gerek. Şimdi biraz e, seni uyutacağımız için ağzına sıvı sıkmamız lazım.
Evet, biz oynamaya devam ediyoruz.
Hayır. Şimdi iğne yapıyorum arkadaşlar.
Görüşürüz. Bir de iğne yapıyoruz. Görüşürüz arkadaşlar.
Ve bitti. Görüşürüz.